Samsun'da taş boşaltırken yaklaşık elli metreden uçuruma yuvarlanan kamyonun sürücüsü aracın içerisinde sıkışarak can verdi. Canik ilçesi Yılanlıdere yöresinde Büyükşehir Belediyesi'ne ait taş ocağında meydana gelen olayda Nihat Yılmaz'ın kullandığı damperli kamyon taşları boşalttığı sırada toprağın kayması sonucu yaklaşık elli metrelik uçurumdan yuvarlandı. Yuvarlanan kamyonun içinde sıkışan sürücü Nihat Yılmaz olay yerinde yaşamını yitirdi.
Yukarıdan geri geri geliyordu. Ondan sonra e, baktım, korna çaldım, fazla geldi.
Boşaltım yapıyordu.
Gelince kafa kaldırdı.
Boşaltım yapıyordu.
Kaldırınca ben bir tarafa kaçtım. E, takla atarak böyle geldi.
Boşaltım esnasında.
Evet, boşaltma esnası.
Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.